Evet hanımlar, merhabalar. Bugün sizlere yazlarımızın vazgeçilmez favorisi olacak bir tatlı ile karşınızdayım. Şöyle manzaraya karşı güzel bir tatlı yapmak istedim sizlere. Hemen tatlımı tarifimize geçelim isterseniz. Öncelikle bir litre sütümüzü boşalttık. Üstüne iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı toz şeker. Şimdi bunları karıştırma işlemine geçelim. İyice karıştırdıktan sonra muhallebimizi ocağa koyuyoruz. Şimdi iki adet limon rendeleyeceğiz. Sonra da bir adet limonun suyunu ekliyoruz muhallebimize. Muhallebimiz olduktan sonra da şöyle vanilin, isteğe bağlı zerdeçal ekleyebilirsiniz. Rendelemiş olduğumuz bir adet limon kabuğunu içine dökelim. İsteğe bağlı hemen yarım çay kaşığı ucuyla zerdeçal ve iki adet limonun suyu. İyice karıştıralım. Evet, muhallebimizi pişmeye bırakıyoruz.
Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Vanilimizi ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Tam bir yaz tatlısı, fresh, dolaptan soğuk soğuk çıkartıp yiyebileceğiniz muhallebimiz oldu gördüğünüz gibi. Hemen sunumumuza geçelim isterseniz. Rengi çok güzel oldu. Evet, şimdi muhallebimizi kuplarımıza döküyoruz. Evet, muhallebimizi kuplarımıza boşalttık. Şimdi süsleme işlemine geçiyoruz. Evet, şimdi kıyılmış iç fındığımızı koyuyorum. Bahçemizden taze nanelerimizi de kopardım. Şöyle. Evet, limonlu muhallebimiz hazır. Yazlarımızın favorisi olan muhallebi. Ferahlatan fresh bir tatlı. Yaz Şöyle manzaraya karşı da sizlere çekim yapayım.